Arkadaşlar merhaba. iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılımız e, şimdiden hepimize hayırlı olsun. E, yine e, belirli sınıflarla uzaktan eğitimle başladık. E, bu süreci ne kadar süreceğini bilmiyoruz ama umarım en kısa zamanda biter. E, uzaktan eğitimde okullarımızda canlı derslere devam ediyoruz. E, öğrencilerimizin sorularını çözmeye çalışıyoruz mümkün olduğunca. E, ama biz aynı zamanda derslere katılamayan oluyor, tekrar izlemek isteyen oluyor. O yüzden hani öğrencilere birebir ulaşamadığımız için de derslerin e, video çözümlerini, yani daha doğrusu video anlatımlarını yapmaya karar verdim. E, ben bunu onuncu sınıflar için yapacağım. E, bu konuyu anlatırken de şu şekilde göstereyim size. Karekök Yayınları'nın e, modüler piramit sistemiyle hazırlanmış e, soru bankası ve konu anlatımı kitabını kullanacağım. E, bu konuda Karekök Yayınları'na da teşekkür etmek istiyorum. Kitabını e, ders anlatımında kullanmamız için bize izin verdiği için. E, şimdi fazla uzatmadan dersimize geçmek istiyorum. Şurada ekranımızı bir paylaşayım öncelikle. Evet. Şimdi e, ilk olarak bu senenin ilk ünitesi sayma ve olasılık ünitesi. E, sayma ve olasılık ünitesinin içinde sayma yöntemlerini, permütasyon, kombinasyon, binom ve olasılık konularını göreceğiz. E, bugünkü konumuz sayma yöntemleri. Sayma yöntemleri dediğimiz e, iki farklı şekilde sayma işlemimizi biz gerçekleştirebiliyoruz. İlk yöntemimiz toplama yoluyla sayma, ikinci yöntemimiz ise çarpma yoluyla sayma. Şimdi çarpma yoluyla sayma ne demektir? E, ihtimalleri, e, ihtimalleri demeyeyim de mesela şöyle düşünelim. E, biz e, sıra var, okul sırası. Her sırada onar kişi var ve beş tane sıra var. O zaman biz burada kaç tane kişi olacağını teker teker sayarak da bulabiliriz. Ya da ne yaparız? on tane sıra var. Her birinde beşer tane kişi olduğuna göre on çarpı beşten elli deriz. Yani saymak için ne yapabiliriz? Çarpmanın prensiplerinden yararlanabiliriz. Ee, şimdi fazla uzatmadan başlayalım. İlk sorumuz. Diyor ki bir okul kantininde yiyecek olarak üç çeşit tost, dört çeşit açma ve altı çeşit bisküvi satılmaktadır. Bu kantinden bir yiyecek alan Yusuf kaç farklı seçim yapabilir? Şimdi herhangi bir yiyecek seçecek. Bunun tost olması, açma olması ya da bisküvi olması önemli değil. Bir çeşit yiyecek seçecek. O zaman kaç ihtimalimiz var? üç tost, dört açma ve altı bisküvi. Topluyoruz. Ne oluyor? on üç oluyor. Yani bu seçimi kaç farklı şekilde gerçekleştirebilir? on üç farklı şekilde gerçekleştirebilir. Toplama yoluyla saymada ayrık iki işlemden birincisi en farklı şekilde, ikincisi en farklı şekilde gerçekleşiyorsa bu işlemlerden biri m artı n şekilde gerçekleşir. Burada biri kelimesinin altını çizmiş çünkü biri kelimesi önemli. Neden? Çünkü Biz toplama yoluyla sayma yaptığımız zaman bir şey seçiyoruz. Bir tane bir şey. Yani bu herhangi bir şey olabilir. İşte az önce yiyecekti, kıyafet olabilir, meyve olabilir. Herhangi bir şey seçiyoruz. Yani yaptığımız seçim bir tane. Buna dikkat edelim. Ne yapıyoruz bu seçimi yaparken de? E, ihtimalleri topluyoruz. Şimdi bunu daha genelleştirecek olursak, şimdi biz e, anlattığımız şeyde iki işlemden bir tanesini bahsettik. Bu daha fazla da işlem olabilir. E, n tane işlem de olabilir. Yani üç tane de olur, beş tane de olur. Farklı şekilde seçim yapabiliriz. Birincisinin ihtimali A bir, ikincisi A iki, n'incisi de A N ise ne yapmamız gerekir? Bütün elemanların, grup, bütün grupların eleman sayılarını toplamamız gerekir. Bu şekilde seçim yapma ihtimalimizi buluruz. Şimdi örneklerimize bakalım. E, bu kısım çok karmaşık değil. Bir toplama yapıyoruz zaten. Yani sıkılmayın. O yüzden biraz hızlı geçmek istiyorum. Bir torbada birbirinden farklı beş mavi ve dört beyaz bilye vardır. Bu torbadan bir mavi veya beyaz bilye kaç farklı şekilde seçilebilir? Ben ne yapacağım? Rengi benim için önemsiz veya dediğine göre mavi veya beyaz bilye seçeceğim. Mavinin kaç ihtimali var? beş. Kaç tane beyaz bilye var? dört. beş ile dördü topladım. Ne oldu cevabımız? dokuz oldu. Cevap dokuz. Burada önemli olan kelime arkadaşlar veya. Veya kelimesi bize, veya bağlacı bize toplamayı çağrıştırıyor arkadaşlar. Veya kelimesi varsa ihtimalleri ne yapmamız gerekir? Toplamamız gerekir. Evet. Devam edelim. Bir okulun on A sınıfında <coughs> yirmi sekiz, yirmi sekiz, on B sınıfında yirmi öğrenci vardır. Matematik öğretmeni Dilek Hanım on A veya on B sınıfından bir öğrenci seçip rehberlik servisine gönderecektir. Dilek Hanım kaç farklı seçim yapabilir? Şimdi yine veya diyor, toplama yapacağız. Bir sınıfta yirmi sekiz kişi var. Diğer sınıfta yirmi kişi var. Topluyoruz bu seçimleri. Ne oluyor cevabımız? kırk sekiz oldu. Cevap kırk sekiz. Devam edelim. Ne diyor bize? beş değişik, işte beş elma, dört erik ve üç armut arasından bir meyve kaç değişik şekilde seçilebilir diye soruyor. beş tane elmamız var, dört tane erik var, üç tane de armut var. Bir tane meyve seçeceğim. Bunların ne olduğunun bir önemi yok. beş, dört, dokuz, dokuz, üç tane olacak. on iki olacak. Yani bu seçimi kaç farklı şekilde yapabiliriz? on iki farklı şekilde yapabiliriz. Bir Alman futbolcuya beş Türk, üç İspanyol, bir İngiliz ve Bir Alman futbolcu muydu? Bir futbolcuya beş Türk, üç İspanyol, bir İngiliz ve iki Alman futbol takımından transfer teklifi gelmiştir. Buna göre bu futbolcu kaç farklı transfer tercihi yapabilir diye soruyor. Şimdi herhangi birini seçebilir. Burada da bir koşulumuz yok. Ne yapıyoruz? beş tane Türk, üç tane İspanyol, bir tane İngiliz, iki tane Alman. Hepsini topluyoruz. sekiz, dokuz. Ne oldu cevabımız? on bir oldu. Yani kaç farklı seçim yapabilir arkadaşlar? on bir farklı seçim yapabilir. Bundan bahsettik. Şimdi toplama yoluyla sayma bu şekildeydi arkadaşlar. Örnekleri de bu şekildeydi. Geldik <coughs> çarpma yoluyla sayma. Şimdi diyor ki yine bir örnek üzerinden açıklamaya çalışalım. A şehrinden B şehrine iki, B şehrinden C şehrine üç farklı yoldan gidilebilmektedir. Buna göre B'den geçmek şartıyla A'dan C'ye kaç farklı değişik yolda, kaç değişik yoldan gidilebilir? Soruların bazısını uyduruyorum farkındaysanız. Daha hızlı okumak adına problem olmuyordur umarım. A, B ve C var. A ile B arasında iki yol var. B ile C arasında da üç yol var. Şimdi A'dan ben C'ye gitmek istiyorum. Şimdi bakalım, ben bu yollara harf vereceğim arkadaşlar. İhtimallerini daha rahat görelim diye. Normalde bu şekilde yapmayacağız. Bu şekilde yapmayacağız. Ee, çarpma prensibini kullanacağız ama şimdi bir görelim istiyorum öncelikle. Bu şekilde yollarımız var. Şimdi ben bu yollara bir isim vereyim. Bu yollar X, Y olsun. Bu yollarda A, B ve C yolu olsun. Yani normalde bunlara X bir, X iki diyebiliriz ama hani öğrenciler bu şekilde daha iyi anladığını düşünüyorum. O yüzden bu harfleri kullandım. Şimdi bulabileceğimiz, kullanabileceğimiz yolları yazalım. X ile başladı diyelim. Yani A ile B arasında X yolunu kullandıysa diğer tarafta neyi kullanabilir? A'yı. X ile başladı B'yi, X ile başladı C'yi. Bu üç yolu kullanabilir. Diyelim ki Y ile başladı. Yani A B arasından Y'yi seçti. Y A yolunu kullanabilir. Y B yolunu kullanabilir. Ve Y C yolunu kullanabilir. O zaman kaç ihtimalim oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yani bu seçimi ne yapabiliriz? altı farklı şekilde gerçekleştirebiliriz. Şimdi ben, <coughs> ben her seferinde bu kadar yolu yazmak zorunda mıyım diyebilirsiniz. Hayır değiliz. Bunu nasıl düşüneceğiz? Şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. Şimdi burada iki tane yol var. A ile B arasında iki tane yol var. B ile C arasında A B'deki her yola karşılık bir yol var. Değil mi? Yani bu yola, daha doğrusu şöyle. Birinci yola karşılık burada üç tane yol var. İkinci yola karşılık burada üç tane yol var. Toplamda ne oldu? altı tane yol oldu. Yani iki yolun her birine karşılık üçer tane yol var. iki çarpı üçten cevabımız ne çıkıyor? altı çıkıyor. Buna da çarpma yoluyla sayma diyoruz arkadaşlar.
Şimdi çarpma işlemini <coughs> saymada iki işlemden birincisi M yolla, diğeri N yolla yapılıyorsa bu iki olay birlikte M çarpı N yolla yapılır. Birlikte yapılıyor olmasına dikkat edelim. Yani olay bitmiyor arkadaşlar. Olay devam ediyor. Yani ben A'dan B'ye uğruyorum. Benden istediğini A'dan C'ye gitmek. Yani olayı bitirmek için ne yapmam lazım? A'dan C'ye kadar gitmem lazım. Yani A B yoluyla B C yolunu, yolunu gitme ihtimalleri bir arada gerçekleşmesi lazım. O yüzden ne yapıyoruz bunları? Çarpıyoruz. Bir arada yapılması gerekmeyen seçimlerde seçim sayısı toplama işlemiyle bulunur ve bir tane eleman seçilir. Yani top, az önce yapıyorduk ya toplamda mesela bir tane yiyecek seçmiştik. Orada ne yapıyoruz? Bir tane kıyafet seçmiştik. Ne yapıyoruz? Bir tane kıyafet seçmemiştik belki ama ya da seçebiliriz de. Ne yapıyoruz onları? Top, toplayarak buluyoruz. İhtimalleri toplayarak buluyoruz. Ama bir arada yapılması gereken seçimlerde seçim sayısı çarpma işlemiyle bulunur. Çarpma yoluyla yapılan seçimde en az iki eleman seçilir. Burada mesela iki farklı yol seçmem gerekiyor. Yani A B arasından bir yol, B C arasından bir yol. İki tane seçim yapmam gerekiyordu. Bu seçim daha fazla da olabilir. Yani iki en asgarisi. Evet. Diyor ki birinci örneğimize bakalım. Şimdi biraz örnek çözelim bununla alakalı. A şehrinden B şehrine beş, B şehrinden C şehrine dört farklı yoldan gidilebilmektedir. B'den geçmek şartıyla A'dan C'ye kaç yoldan gidilebilir diye soruyor. Şimdi A, B, C. Yine ben şeklini çizeyim. Her seferinde bu şekilde çizmemize gerek yok. Ben görelim diye çiziyorum. A'dan B'ye beş yol var. bir, iki, üç, dört, beş. B'den C'ye de dört yol var. bir, iki, üç, dört. B'den geçmek şartıyla A'dan C'ye kaç farklı yolla gidilebilir? Burada beş ihtimalim var. Burada da dört ihtimalim var. beş ile dördü çarpıyoruz. Ne oluyor cevabımız? yirmi oluyor. Kaç farklı şekilde gidiliyormuş? yirmi farklı şekilde gidiliyor. İkinci sorumuzda ne diyor? Bir kafeterya sahibi satışlarını arttırmak için yanında afişi görülen kampanyayı düzenliyor. Bu kafeteryadan bir gözleme ve bir içecek alan bir müşteri on T L ödüyor. Kampanyadan yararlanan bir müşteri kaç farklı şekilde tercih yapabilir diye soruyor bize. Şimdi bizim neyimiz var? <clears throat> Ne yapacağız? Biz gözleme ve içecek seçeceğiz. Gözleme seçerken kaç ihtimalimiz var? dört. dört çeşit gözleme olduğuna göre dört gözlemeden herhangi birini ne yapabiliriz? Seçebiliriz. Ee, kaç çeşit içeceğimiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Her gözlemeye karşılık altı içecekten birini de seçebiliriz. dört kere altı ne oluyor cevabımız? yirmi dört oluyor. Yani yirmi dört farklı şekilde seçim yapabiliriz arkadaşlar. Cevabımız yirmi dört. Devam ediyorum.
dört çift ayakkabısı, üç farklı pantolonu ve beş farklı gömleği olan bir kişi bir çift ayakkabı, bir pantolon ve bir gömlek giymek şartıyla kaç farklı şekilde giyinebilir diye soruyor bize. Şimdi dört tane ayakkabısı var. dört ayakkabısından ne yapabilir? Herhangi birini seçebilir. dört tane ayakkabı. üç farklı pantolonu var. üç farklı pantolondan da herhangi birini seçebilir. beş farklı gömleği var. beş farklı gömlekten de herhangi birini ne yapabilir? Seçebilir. on iki, on iki çarpı beşten cevabımız ne oldu? altmış oldu. Burada da bir kelime dikkatinizi çekmek istiyorum. Şuradaki V kelimesi ya da buradaki virgül, virgülle ve aynı anlamdadır. Şimdi nasıl demiştik ki ve, veya kelimesi bize toplamayı çağrıştırıyor ve veya bağlacı toplamayla ilişkilidir. Ve bağlacı da aynı şekilde çarpmayla ilişkilidir arkadaşlar. Yani bir arada seçim yapacağımızı gösterir. Bir arada seçim yaptığımız zaman ne yapıyorduk? Çarpma yoluyla saymayı kullanıyorduk. Bunu da söylemiş oluyorum. Bir de bu soruda şunu söyleyeyim. E, dört farklı çift ayakkabı. Yani bana bir tane kıyafet seçecek deseydi, sen hani ne olduğunu önemli değil de bir tane kıyafet seçeceğiz. Ayakkabıyla kıyafet statüsünde düşünüyorum. O zaman seçim sayım ne olacaktı? Yani bir, bir farkları kalmayacaktı. Bir tane seçim yapıyorum. dört, üç artı dört artı üç artı beş olacaktı. Yani cevabımız on iki olacaktı. Buna da dikkat edelim. Evet. Dördüncü sorumuz. Diyor ki A'dan B'ye dört farklı yol, B'den C'ye üç farklı yol vardır. A'dan C'ye gidilen yollardan bir daha geçmemek şartıyla kaç farklı yoldan gidilip A'ya geri dönülebilir? Şimdi buradan gidip geri döneceğiz. Normalde yani ben soruların içinden soru yapıyorum sürekli ama şöyle bir şey yapalım öncelikle. Bize hiçbir şart koşmasaydı, yani soru sadece şu şekilde olsaydı, A'dan C'ye gidip kaç farklı şekilde dönebilir şeklinde olsaydı ne yapacaktık? Şimdi bakıyorum A'dan C'ye kaç farklı şekilde gidilebiliyor? A ile B arasında dört farklı yol var. B ile C arasında üç farklı yol var. on iki şekilde ne yapabiliriz? Gidebiliriz. Aynı şekilde geri dönerken de B'den C'ye üç yol var. A'dan B'ye de dört yol, B'den A'ya da dört yol var. Dönerken de on iki yolla dönebilirdik. Tekrar söylüyorum, bir şart koşmadığını varsayıyorum şu an. on iki çarpı on ikiden cevabımız yüz kırk dört olurdu. Eğer bize bir şart koşmasaydı. Çünkü şimdi niye on iki ile on ikiyi çarptık? Çünkü olay devam ediyor. Bizim ne yapmamız lazım? <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Gidip dönmemiz lazım. Hem gidiyoruz hem dönüyoruz. Olayımız bitmemiş, daha devam ediyor. on iki ile on ikiyi çarptık. yüz kırk dört. Şimdi gelelim bizim sorumuza. Bu bizim sorumuz değildi. Ben ekstradan söyledim bunu. Bizim sorumuzda ne diyor? A'dan B'ye, A'dan C'ye gideceğiz. Gidelim yine bir. Onu bir daha yazayım. dört çarpı üç, on iki şekilde gittik. Bakalım kaç farklı şekilde geri döneceğiz. Diyor ki gittiğin yoldan bir daha, gittiği yol, gidilen yollardan bir daha geçmemek şartıyla. O zaman ne yapmamız lazım? Gidilen yolları çıkarmamız lazım. Şimdi diyelim ki A B arasında giderken şu yolu kullanmış olduk. Şu yolu. Herhangi birini olabilir. Ben sadece ihtimal verin diye hesaplıyorum. Burada da bu yolu kullanmış oldum.
Şurayı kullansın. Şimdi B ile C arasında kullanabileceği kaç yol kaldı? B ile C arasında hala üç yol var ama kullanabileceğimiz kaç yol var? iki yol kaldı değil mi? Aynı şekilde A ile B arasında kullanabileceğimiz kaç yol kaldı? üç yol kaldı. Çünkü bir tanesini kullandık ya, artık onu ne yapamıyoruz? <laughs> Kullanamıyoruz. Evet, ne olacak o zaman? B ile C arasında iki ihtimalimiz var. A ile B arasında da üç ihtimalimiz var. Yani dönüşte kaç farklı şekilde dönebilir? altı farklı şekilde dönebilir. on iki farklı şekilde gitti. altı farklı şekilde döndü. on iki çarpı altıdan ne oldu cevabımız? yetmiş iki oldu. Cevap yetmiş iki. Evet. Devam ediyoruz. Farklı bir soru zihirimizle. Diyor ki üç farklı mektubun altı farklı posta kutusuna kaç değişik biçimde atılabileceğini önce burayı bir çözelim. üç tane mektup altı farklı posta kutusuna kaç değişik şekilde atılabilir? Şimdi bunu şöyle düşünüyoruz. Neyin ihtimalleri oluşuyor burada? E, mektuba karşı posta kutusu seçimi yapıyorum ben aslında. Mektup seçimi yapmıyorum. Mektuba karşılık posta kutusu seçimi yapıyorum. Şimdi elimde ne var? altı tane posta kutusu var değil mi arkadaşlar? Birinci mektup için düşünün. Şöyle üç tane, üç mektup için üç tane çizgi çekeceğim. üç tane çizgi çektim. Birinci mektup için birinci mektubu kaç farklı posta kutusuna atabilirim? üç, altı farklı posta kutusundan herhangi birini atabilir miyim birinci mektubu? Atabilirim. Aynı şekilde ikinci mektubu da bana hiçbir şart koşmuyor ya, ben şu an A şıkkını çözüyorum. altı farklı posta kutusundan yine herhangi birine atabilirim. Aynı şekilde üçüncü mektubu da altı farklı posta kutusundan herhangi birine ne yapabiliriz arkadaşlar? Atabiliriz. Ne oluyor cevabımız? altı çarpı altı çarpı altıdan iki yüz on altı oluyor. Yine olayımız bitmedi çünkü üç tane mektubu atmam lazım. Olayımız devam ediyor. Seçimlerimizi çarptık. Ne oldu cevabımız? iki yüz on altı oldu. Şimdi B şıkkından bahsedelim. B şıkkında ne diyor? Her bir kutuya en çok bir mektup atmak koşuluyla kaç farklı şekilde atılabileceğini bulun. Şimdi her kutuya en fazla bir mektup atabiliyorum. Yani iki mektup atamam. Birden fazla mektup atamam diyebiliriz. Şimdi birinci kutuya, birinci mektup için ne demiştik bizim? Kaç ihtimalimiz vardı? Altı ihtimalimiz vardı. Şimdi ikinci mektuba geldiğimiz zaman artık ne yapamıyoruz? İlk mektubu attığımız posta kutusunu artık kullanamıyoruz. O zaman ikinci post mektup için kaç posta kutusu kaldı elimde? beş posta kutusu kaldı. Aynı şekilde üçüncü mektup için de ne olacak? Artık ilk iki posta kutusunu kullanamayacağım. dört ihtimalim kaldı. altı çarpı beş çarpı dörtten ne oluyor cevabımız? yüz yirmi oluyor. Bir şart koşmadığı zaman, yani herhangi bir kısıtlama getirmediği zaman cevabımız iki yüz on altı oldu. Bize bir kısıtlama getirdiği zaman cevabımız yüz yirmi oldu.
Evet. Şuradaki soruyu çözmek istiyorum arkadaşlar. Bakalım. Evet. Şimdi diyor ki bir sokakta yan yana bulunan aşağıdaki dört ev boyanacaktır. Elinde beş farklı boyayla bu evlerden yan yana olanlar farklı renkte olacak biçimde boyamak isteyen bir boyacı ustası bu boyama işlemini kaç farklı şekilde yapabilir diye soruyor. Şimdi beş çeşit boyamız var. Birinci evden başlayalım. Birinci evi beş çeşit boyadan herhangi biriyle ne yapabiliriz arkadaşlar? Boyayabiliriz. Şimdi ikinci eve geldiğimiz zaman ne yapıyoruz? Artık ilk evi boyadığımız renge boyayamayız ikinci evi. O yüzden onu da kaç farklı şekilde boyayabiliriz? Dört farklı şekilde boyayabiliriz. Geldik üçüncü eve. Bazılarınızın üç dediğini duyar gibiyim ama cevabımız üç değil. Lütfen dikkatli olun. Şimdi bana ne diyor? Sadece yan yana olacak evleri aynı renge boyama diyor. Yani hepsi farklı renkte olacak demiyor. O yüzden buradaki ihtimalimiz de yine nedir? dörttür. Çünkü e, bu evi ne yapabilirim? İlk evi boyadığım renge boyayabilirim. Aynı şekilde dördüncü evin ihtimali de dörttür. dört farklı şekilde boyanır. beş çarpı dört çarpı dört çarpı dörtten cevabımız üç yüz yirmi çıkar. Şimdi bunu biraz daha e, açık anlatmak istiyorum arkadaşlar. Diye. Mesela birinci ev için kırmızı, mavi, sarı, yeşil, beyaz olsun renkler. Bunlardan herhangi birini ne yapabiliriz? Biz seçebiliriz. Diyelim ki ben buradan mavi evi seçtim. İkinci evi hangi renklere boyayabilirim? Kırmızı, sarı, yeşil ve beyaza boyayabilirim. Buradan da yeşili seçmiş olayım. Üçüncü evi hangi renklere boyayabilirim? Kırmızı, sarı, beyaz ve şimdi az önce mavi kullanmıştım. Burada mavi kullanamadım ama burada maviyi ne yapabilirim ben? Kullanabilirim. Ee, diyelim ki buradan da beyazı seçtim. Burası için hangi ihtimallerim var? Kırmızı, sarı, mavi ve yeşili demin kullanamamıştım. Yeşili de burada kullanabilirim. Yani beş ihtimal, dört ihtimal, dört ihtimal, dört ihtimal oldu. beş çarpı dört çarpı dört çarpı dört yani kaç çıktı cevabımız? üç yüz yirmi çıktı. Şimdi aşağıda bununla alakalı güzel örneklerimiz var. Bunları çözeceğiz. Evet. Devam ediyorum. Diyor ki beş kişilik bir ekipten bir başkan, bir başkan yardımcısı ve bir sekreter kaç farklı şekilde seçilebilir? Şimdi beş kişi var. beş kişiden herhangi biri ne olabilir? Başkan olabilir. Yani başkan diyorum da herhangi biri başkan yardımcısı olabilir. Herhangi biri sekreter de olabilir. Nereden başladığımızın bir önemi yok. Geriye kaldı dört kişi. Bir tanesini seçtik ya onu ayırıyoruz. O artık başkansa ne başkan yardımcısı olabilir ne de sekreter olabilir. Bir kişiyi seçtik. Ondan sonra ne oldu? dört kişi kaldı. dört kişiden herhangi birini ne yapabiliriz? Başkan yardımcısı seçebiliriz. Başkan yardımcısını da seçtik. Seçim yapabileceğimiz kaç kişi kaldı? üç. O üç kişiden herhangi birinde ne yapabiliriz? Sekreter seçebiliriz. beş çarpı dört yirmi, yirmi çarpı üçten ne çıkıyor cevap? altmış çıkıyor. Cevap altmış arkadaşlar.
Seçimlerimizi bu farklı, bu kadar farklı şekilde yapabildik. Evet, ikinci sorumuz. Saliha öğretmen üç farklı kalemi beş öğrenciye, her öğrenciye en çok bir kalem vermek şartıyla kaç farklı şekilde verebilir diye soruyor. Az önceki posta kutusu sorusuna benziyor. Şimdi Saliha öğretmenin üç tane kalemi var. üç tane kalem çizeyim şuraya. Şimdi birinci kalemi. Birinci kalemi verebileceği kaç öğrenci ihtimali var? beş. beş öğrenciden ne yapabilir? Herhangi birini seçip bu kalemleri ona verebilir. Daha doğrusu bu kalemi ona verebilir. Bir tane kalem verecek herkese. Şimdi ikinci kalemi kime verebilir? İkinci kalemi, şimdi herkese en çok bir kalem verecek dedi ya. İkinci kalemi artık birinci kalemi verdiği kişiye veremez. O yüzden kalemi verebileceği kaç kişi kaldı? dört kişi kaldı. Yani ikincisinin ikinci kalemin ihtimali ne oldu? dört oldu. Üçüncü kalemi ise ilk iki kalemi verdiği kişilere veremez. O yüzden kaç kişi kaldı elimde? üç kişi. Üçüncü kalemi de üç kişiden herhangi birine verebilir. Ne oluyor yine cevabımız? beş çarpı dört çarpı üçten cevap altmış. altmış farklı şekilde ne yapabiliriz biz bunu? Gerçekleştirebiliriz. Evet. Üçüncü sorumuz. on katlı bir binanın her bir katı üç farklı renkten biriyle boyanacaktır. Üst üste iki kat aynı renk olmamak şartıyla bina kaç değişik şekilde boyanabilir diye soruyor. Bu da demin ev boyadığımız soruya benziyor arkadaşlar. Ee, şimdi bakalım. Birinci evden başlayalım. İşte birinci kattan başlayalım. Birinci katı üç rengin herhangi birini ne yapabiliriz? Boyayabiliriz. İkinci kat için iki ihtimal kaldı. Çünkü ilk katı boyadığım renge ne yapamıyorum onu? Boyayamıyorum. Üçüncü kata geldiğim zaman yine iki ihtimal var. Çünkü ikinciyi boyadım boyayamıyorum ama renklerimiz yine mesela kırmızı, mavi, sarı olsun. Maviye boyadım. Bunun ihtimali kırmızı, sarı oldu. Ee, bunu sarıya boyayayım. Bunun ihtimali ne olur? Kırmızı, mavi. Bu şekilde ne yapar? İşlemimiz devam eder. Şimdi on katlıydı bina. Bu zaten üç ihtimali var. Bu ikilerden kaç tane kaldı? dokuz tane kaldı. Yani üç çarpı iki üzeri dokuz farklı şekilde ne yapabiliriz biz bu binayı? Boyayabiliriz. Cevap üç çarpı iki üzeri dokuz. dört seçenekli on beş sorudan oluşan bir deneme sınavına cevap anahtarı yazılacaktır. Ard arda gelen üç sorunun cevabı birbirinden farklı olmak üzere kaç farklı cevap anahtarı yazılır? Şimdi burada da deminki soruda iki katı aynı boyamayacaksın diyor. Burada da üç şık aynı olmayacak diyor. Bakalım ne yapacağız? Şimdi birinci soru için dört farklı seçenekten herhangi birini ne yapabilirim ben? Kullanabilirim. Birinci sorunun dört seçeneği var. İkinci soruya geldiğim zaman artık ilkininkini kullanmayacağım. Neye düşecek seçenek sayı? üçe düşecek. Üçüncü soru için artık ilk ikisininkini kullanmayacağım. Neye düşecek? ikiye düşecek.
E, dördüncü soru için yine iki olacak. Çünkü ne yapamıyorum? Tamam, bunlarda kullanım kullanamam ama baştakini tekrar ne yapabiliyorum arkadaşlar? Kullanabiliyorum. iki, iki bu şekilde devam edecek. on beş soru vardı. Buradan on üç tane gelir. iki üzeri on üç. Yani dört çarpı üç çarpı iki üzeri on üç olur. dört ikinin karesi üç çarpı iki üzeri on üç. Bunu da düzenlersem üç çarpı iki üzeri on beş yapar. Yani cevabımız A şıkkı olur. Ee, şimdi burada bunları isterseniz biraz daha açık yazayım, görelim seçenekleri. Mesela birinci soruda A, B, C, D seçeneklerimiz var. Burada C'yi kullandım. Buraya ne kaldı? A, B ve D seçenekleri kaldı. Burada D'yi kullanayım. Üçüncü soru için A, B ihtimalimiz kalır. Burada da A'yı kullanayım. Dördüncü soru için ne kalacak? B'yi kullanabiliyorum. Bir de ilk başta sildiğim C'yi kullanabiliyorum. İhtimallerim bu şekilde devam ediyor. Arkadaşlar bu dersimiz bu kadar olsun. E, dersimizi bitirelim şimdilik. E, yine bu kitaptan aynı şekilde ders anlatım videolarına devam edeceğim. Artık bir sonraki dersimizde sayılarla, hani sayı yazma sorularına geçeceğiz. E, şimdilik söyleyeceklerim bunlar. Umarım anlaşılmıştır.